Ne oluyor lan? O ne lan öyle? Ne oldu?
Beni çok acil buradan uzaklaştırabilir misin?
Ne oldu, ne oldu?
Çok acil, peşinde birileri var. Lütfen çok acil.
Tam ne oldu?
Şu an sormanın sırası değil. Lütfen çok acil uzaklaştırabilir misin?
Onlar kim? Onlar kim?
Lütfen çok acil binebilir miyim lütfen?
Tam bin bin. Bin bin. Bin çabuk bin. Bin. Onlar kimdi? Geliyor geliyor geliyor.
Peşindeler, yürü yürü yürü.
Kimdi onlar?
Şu anda sırası değil. Lütfen biraz uzaklaşalım, anlatacağım.
Tamam tamam. Biliyorlar mı?
Arkamızdayız ben.
Şimdi in bakalım. Bunlar kim?
Şu an bunu ben de bilmiyorum.
Ama neden kaçıyorsun onlardan?
Beni zorla arabaya bindirmeye çalıştılar.
Tanıyor musun?
Ben onlarla hiçbir alakam yok. Bana zarar vereceklerdi. Ben de kaçmaya başladım ve seni gördüm.
Ne dediler sana? Sana ne dediler?
Bana zorla arabaya binmem gerektiğini, binmezsen başıma kötü şeyler geleceğini söylediler.
Sen nerede oturuyorsun? Orada ne işin vardı?
Ben seni götüreceğim. Yolu tarif edeceğim şu an. Ben
Nereye götüreceğim ben? Nereye gideceğim bilmiyorum.
yolu tarif edeceğim sana.
Nereye gideceğiz?
Gideceğiz bir yerlere. Yolu tarif edeceğim ama şu an onlardan uzaklaşmamız lazım ve sen beni durdurarak çok vakit kaybediyorsun.
Gelmediler ama kaybettik izimizi.
Ama arkamızda olabilirler. Lütfen beni dinlemen gerekiyor. Gitmemiz gerekiyor.
Tamam. Sen nereye söyle bana. Bu. Allah'ım nereden bulaştık bu işe ya? Tarif et bana.
Tamam sen git böyle.
Evin nerede?
Sen dümdüz git. Hey hey hey, buradan buradan.
Nereden?
Şuradan.
Burası mezarlık.
Ya sen dediğim şeyi yapar mısın? Şuraya girer misin?
Allah'ım yarabbim nereden bulaştık bu belaya ya?
İlerle. Şöyle git.
Buradan mı?
Düz git.
Tam mezarlığın içine giriyoruz.
Tamam, sen dediğimi yapar mısın?
Senin evin burada mı?
Belki de.
Şuradan gir.
Burası neresi? Az önce başka bir yere götürüyorsun.
Şöyle git, şöyle şöyle.
Oraya niye götürdün o zaman?
Tamam mı? Şöyle git sen.
Yol bitti burada da.
Tamam dur.
Buraya mı?
Evet.
Şimdi buraya niye geldik? Buraya niye getirdin bizi? Önce oraya götürdün. Mezarlığa geldik. Hani evine götürecektin?
Bağırma, bağırma.
Niye?
Duyacaklar.
Neyin kafasını yaşıyorsun? Kim duyacak? Kimse yok ki. Kim duyacak? Nereye gidiyorsun? Ya nereden bulaştık buna? Allah'tan bir iyilik yaptık ha. Orada ne yapıyorsun? Hey! Ne yapıyorsun orada? Bak ben gideceğim. Tek kalacaksın. Yardım eden olmayacak. Bu kim ya? Buyur.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kız ne yapıyor burada?
Bilmiyor, siz kimsiniz?
Ya peşinden geliyorum sabahtan beri.
Siz miydiniz onlar?
Onlar bizdik.
Kaçırıyor dedi bana.
Ne ya, ne kaçırması?
Ne oldu?
Adres sormak için yanına yanaştım. Adres soruyorduk. Birden kaçmaya başladı. Anlamadık ki. Baktık
Burada ne yapıyor? Buraya niye geldi? Bana da kaçırıyorlar dedi. Birileri beni arabaya bindiriyor ama değişik birine benziyor yani. Mezarlığa getirdi beni. Evine götürecektim, mezarlığa getirdi.
Biz de orada oturuyor zannettik. O yüzden adres sormak istedim.
Şuna bir bakalım bence. Şuna bir bakalım ya. Bu normal değil.
Su alayım. Su vereyim kendisine.
Hı?
Baktım kaçıyor.
Ne yapıyor burada? Hey!
Kalbim nasıl atıyor?
Gel bakalım abi ya. Bu iyi mi acaba? Bence bunu ailesine götürelim, bir şey yapalım veya polise teslim edelim. Bu böyle olacak bir şey değil. Gel.
Bir şey görünmüyor.
Gel, korkma bizden. Kimsin sen? Evin nerede? Kimsin, evin nerede? Nereden geldin?
Ben sizi seçtim.
Bizi mi seçtin?
Bizi seçti mi?
Bizi niye seçti?
Ne diyor bu ya?
Sen Fevzi'sin, sen de Tolga'sın. İsimlerinizi biliyorum.
Abi ismin ne?
Tolga.
Bu niye böyle yapıyor ya?
Dur, gitme.
Ne oldu?
Gitmeyin. Dur.
Abi kaç. Abi kaç, bu normal değil. Kaç abi. Normal değil bu gerçekten. Bunu götürelim.
Görevlileri mi çağırsak, ne yapsak?
Hiç gerek yok. Bence götürelim. Bak biz sana yardımcı olacağız.
Gidemezsiniz, sizi seçtim.
Bak bir sorun varsa söyle. Biz seni evine götüreceğiz.
Yardımcı olmak istiyorsun.
Evine götüreceğiz. Ailen var mı? Bu niye böyle bakıyor ya? Ailen var mı?
Var mı ailen? Doğruyu söyle. Götürelim bak, ben sana yardımcı olacağım. Kimse seni kaçırmıyor.
Aynen. Seni götürelim biz.
Ben sizi seçtim.
Bizi niye seçiyorsun ya? Bizi seçme, başkasını seç.
Sizi seçtim.
Bizi niye seçiyor abi bu ya? Neyin kafasını yaşıyorsun ya sen?
Ben yaşamıyorum.
Yaşamıyorum mu?
Yaşamıyor musun? Nasıl yaşamıyorsun?
Yaşamıyorum.
Vallahi bu normal değil ha, ben
Ben sizi geri götüreceğim.
Anormal.
Kendimle birlikte kendim geri giderken
nereye götüreceğim?
Nereye götüreceksin?
sizi de götüreceğim.
Nereye götüreceğim?
Nereye götüreceksin?
Geldiğim yere.
Nereden geldin?
Öğreneceksiniz.
Bence gidelim, boş ver onu. Gel bak, son kez söylüyorum, yardımcı olacağım. Ailene bırakalım. Bize tarif et.
Gerçekten mi?
Evet.
Bunun geri dönüşü olmaz ama. Götüreceğine emin misin?
Geri dönüş yoksa yok, bırakalım, ne yapalım? Bununla mı uğraşacağız? Yürü.
Sen geliyor musun?
Geleceğim. Siz benimle geleceksiniz.
Allah'ım biz mi geleceğiz?
Seninle nereye geleceğiz?
Gittiğimizde öğrenirsiniz.
Yürü bakalım, ailene bırakalım. Evini gerçekten tarif et. Bakma öyle. Evini gerçekten tarif et.
Nasıl bak?
Mezarlık mezarlığa götürme. Ailen var mı? Evin var mı?
Öğreneceksin.
Öğreneceğiz. Yürü bakalım. Var mı evin? Nerede oturuyorsun? Hangi bölgede?
Bin.
Ben bineceğim zaten.
Tarif ederim sana.
Götürüp bırakayım mı? Abi sizlik o zaman bir sorun yok.
Sen de bizimle geleceksin.
Ben götürüp bırakacağım. Yapacak bir şey yok.
Tamam.
Bekle, motoru çevireyim. Hadi gel. Bin. Başımıza bela oldun zaten ya. Of of. Ne taraftan bana tarif et evine. Bak bana düzgün tarif et. Evine gidelim.
Şuradan yürü.
Nereden?
Şöyle geç. Yanımdan geç.
Kimin? Ben götürüyorum abi.
Tamam.
Adama niye vuruyorsun?
Seni de götüreceğim.
Allah'ım yarabbim. Var ya. Evinin burada olduğundan emin misin?
Sen ilerle.
Nereye ilerliyorsun? Burada ev yok ki. Yine saçmalıyorsun sen. Allah'ım yarabbim ya. Burada ev yok.
İlerle. Yavaşla, şuraya gir.
Nereye?
Şuraya boruların oraya.
Sen gerçekten hastasın ha. Bak evine götüreyim. Ailen varsa söyle, ben ararım, bulurum.
Şuraya yanaş. Şuraya yanaş, yanaş.
Burada ne yapacağız?
Gel.
Bak gerçekten hastasın sen.
Gel.
Ya neye bulaştık böyle ya. Battı ya, motor da battı zaten.
Ne yapıyor bu burada ya? Ne yapıyorsun orada? Sen iyi misin, emin misin? Bak ben gideceğim. Uğraşmayacağım hiçbir şeyle, gidiyorum ben. Ben işime gücüme gideceğim.
Gel.
İşime gücüme gideceğim. Yürü, ailene götüreyim seni. Yürü. Yürü. Lan nereye götürüyorsun?
Gel.
Kız bıraksana.
Gel.
Allah'ım yarabbim. Lan işime gideceğim. Lan işime gideceğim.
Gel dedim sana.
Allah'ım.
Gel.
Ya neyle uğraşıyorum ben ya? Ya bıraksana kolumu. O kim? O abi değil mi? Siz neyin peşindesiniz ya?
Gel buraya.
Allah'ım yarabbim.
Seni seçtik, gel buraya.
O ne yapıyor orada ya?
Seni seçtik dedim.
Sen ne yapıyorsun? Niye beni seçiyorsunuz? Başka kimse yok mu?
Yürü.
Getirdin mi?
Getirdim.
Sen seçilmiş kişisin.
Sen oradaydın, hepsi bir oyundu değil mi?
Sen seçilmiş bir kişisin.
Ben niye seçilmiş biriyim?
Çünkü sen seçilmiş bir kişisin.
Başkasını seçin, ben seçilmek istemiyorum. Ben seçilmek istemiyorum.
Gel. Gel.
Başkasını seçin. Başkasını seçin. Ya bırakın beni.